Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Yeni bir oyundan herkese merhaba. Zilong girdim. Ne var lobide? Fanny, Rhea, Link, Layla, Dubi, Ağustos. İki Link var. Gerisi hepsi random. Dur bakalım ne olacak. Bak Dubi oynayan çıktı. Dubi oynanır ya. Seviyorum ben Dubi'yi. Hmm, Selena yalan olmadı. Ne yaptık hocam?
I own the stage.
What doesn't kill me makes I don't give a damn.
My music is my attitude.
Ver hocam ver. Silahçı başı oynar mıyım ya? İki para diyor. Oynayabilirim. Niye oynamayayım ki?
I own this.
Dur bakayım. Bir saniye.
May the great dragon guide my spear!
Aynen. Ruby'ye ver.
In bloodbaths we prosper.
Hmm, Fanny. dört beş. beş kos iki level Akai. Zor. Burası Cadi'ye oynayacak. Tamam. Bir Cadi'ye giden daha var yalnız.
My music is my attitude. May the great dragon guide my spear!
I hope they won't be too surprised when seeing me like this.
<clears throat> Sen de oynuyorsun. Sen de Astro oynuyorsun değil mi? Belli zaten.
Ya güreşçi oynayacağım
Makes me even stronger.
ya da silahçı başıyla aspirant. Başka çaresi yok. Şuradan ne verecek bakalım. Belli oldu. Ne gideceğimiz belli oldu. Bunu Çu'ya ver. Menzil. Menzilde bir işim yok.
My music.
The dawn will finally come.
O zaman sana bay bay diyoruz kardeş. Böyle oynayacağız. Var mı silahçı başı giden? Yok. Güreşçi giden var. Güreşçi gitmemiş. İyi ki gitmemişiz. Burayı bir arayalım. Burayı bir kilitleyelim. Çok güzel geldi burası. Orası bize lazım. Sen A F K misin yoksa bütün hepsini linke mi koydun? Hmm, hepsi linkte. Süvari oynuyorsun. Paramız yetmiyor. Burayı mecbur kitleyip diğer tur hepsini almaya bakalım. Hiç eklenti aldım mı ben? Almadım pasif. Feni lazım. Layla lazım. Artı buraya altıya gideceğiz. Çuğ çıkacağız herhalde. Aynen çıkacağım o çuğu mecbur. İki para diye koydum şu an. İki para demişim. İki level diye. Can çalma alırdım gitti. Ayaz alabilir miyiz? Ver Ayaz'ı. Hiç uğraşamam. Diğerlerinin hepsi A P. A P ile bir işim yok. Güzel.
At hand.
Şu ama üçleyebilirsek erken aşamada tutayım. Şu anlık tutayım.
For all challenges.
Üçlersek de durur. Kostun içinde bir önemi yok benim için. dört bin iki yüz, dört bin yedi yüz.
Who else other than me?
Burayı böyle oynuyoruz. Aspirant açtığı için burada duracak. Hatta ortada oynayayım. Şöyle iyi. Angel da arkadan desteklesin. Hmm, buraya aldım ya. Çok kırılgan şu an. Çok damage yiyecek arkadaş.
I must not go too far away from the others.
on üç damage yedi.
Right with the dragon's fury.
Burası ne oynuyor? Cadi oynayacak.
Cadıya muhafız.
Soon, a new world will be dawning.
Valla bloklayacağım yani elimden geldiği kadar. Güzel.
What doesn't kill me makes me even stronger.
Devam bloklayalım. iki level olursa da altı yapasıya kadar koyarım içeriye yüz on iki level. Önünde mi kaldın sen onun? Yapacak bir şey yok. Pasif lazım ya. Zilong'dan pasif gelmesi lazım. Can çalma olur. Savunma ağırlıklı olur. Hiç vuramıyorum ya. Bir zahmet. Hmm. Olmaz. Olmaz. Savaş başlangıcından sonra her bir saniyede bir üç buçuk saldırı hızı kazanır. Yok. Bunu alacağım. Çok iyi değil ama.
Out of sheep.
Oo, güzel geldi burası. Abi on paraya çıkmak için mecbur satıyorum ya. Bloklamam da iyiydi ama bana şey de lazım. Atlantis çok tatlı oldu.
I own the stage.
Direkt Ruby'yi ver. Oraya on parayla girmek önemli. Birikim altında lazım. Ver bakalım.
May the great dragon guide my spear!
Level alalım. Hmm.
It's good to see you, Rafaela.
Ver Elementalist açsın şu an. Bana bir sıkıntı yaşatmaz.
In bloodbaths we prosper.
Güzel.
Ready for all challenges.
Güzel. Bunu da ver hocam.
It's good to see you, Rafaela.
Bütün parayı kullandık. Ama boşa kullanmadım ya. Layla mı atlattın sen? Silahçı başı oynuyorsun. Hmm, bayağı damage vurdu Layla.
Dawn will finally come.
Kitle hocam kitle, amandır. Lazım bana. Oraya geçemem.
Uranus. Let Luke go first.
Hmm. Q'yu çıkacağız zaten. Doğru mu? Sen bunu burada Kaja'ya oyna. sekiz paramız var. Üçleyeceğiz. Bunlar lazım. Q'yu da şimdilik tutuyorum ama tutmayalım. Boş yer kaplamasın, on paraya çıkalım. Hmm, Angel atlattım. Hmm, Gord'u buldun öyle mi? Elementalist oynuyor. Bir ulti de atmasın. Cidden çok vurdu ya.
I own the stage.
Hocam ne yaptın? beş paralık Gord'u bulmuşsun. Elementalist yapmışsın. Angel üç. Neredeyse keseceksin yani.
I will fall under my reign.
Güzel. Görüşürüz hocam.
I was born a warrior.
beş. Temmuz gireceğiz. Bunun yerine bunu girmek mantıklı da mistik açtığı için şu an tutuyorum. yirmi parada kalalım. Böyle oynayalım. Angel da gelmiyor tabi, adam üçlediği için o da gelmedi. Layla yakalayamadık. V V'yi mi arkaya atlattın? İtem yok ki onda. Niye öyle bir şey yaptın ki? A D C'yi arkaya atlatmak ne kadar mantıklı. Lobby ne yaptı? altı süvari yapmış arkadaş. Mühendis bey. Hmm. Onun build'i de güzel. Oo, silah ustası geldi. Dur bakalım. Direkt alırım.
Hmm. Temmuz. Bu güzel oldu. O zaman Benedetta mı oynamayacağız biz? Nasıl yapacağım ben? Mistik açmasın ya. Önemli değil. Elementalist açık olsun. Harcama yapmayalım. Devam. Güzel.
I hope they won't be too surprised when seeing me like this.
Aslında ne yapabiliriz diye bakıyorum şu an. Hmm, Benedetta'yı çıksam, satsam daha doğrusu. Olmaz.
Blood is the price they pay.
Şöyle oynayacağız şu an. Çok güzel. bir, iki, üç, dört tane sinerji aktif. Paramız da var. O zaman
Blood.
Where are
Who else other than me?
biraz arama yapalım. Maşallah Benedetta geliyor.
They will regret this.
Olmaz hocam.
Do you know what loneliness is, Tetra?
Güzel. Güzel.
May the great dragon guide my spear!
Ben bir Benedetta'yı da şuraya koyacağım şu an.
Blood is the price they pay.
O zaman Martis oynamıyoruz. Sat. Bunu da bilerek, bilerek aldım Süvari giden arkadaşı bloklamak için. Silahçı başı.
I hope they won't be too surprised when seeing me like this.
Çıktın mı? Eline sağlık dostum.
I'll let them hide a bit longer.
Sen full willing gidiyorsun öyle mi? Alp çıkın. Cadıya gidiyorsun. Seni gözden kaçırıyoruz yalnız biz de.
I'll let them hide a bit longer.
Seni de bloklamak lazım. Hmm. Direkt alıyorum. Bir Benedetta fazlam var değil mi? O zaman biz ne yapacağız? Bu zaten iki x veriyor. üç levele gidecek. Mistik mi yapsak ya? O zaman Angel'ı çıkacağız. Yoksa dört aspirant mı açsam?
Out of sheath, off the leash.
Kafamda deli sorular.
As long as my mind is free.
Ver hocam.
Tetiklenebilir, tamamlanabilir. beş altı. Hocam hiç kafa karıştırma. Direkt mistik yapalım ya. Sen bize zaten verdin onu. Doğru muyum? Kritik ver. Can çalma ver. Kritik yerine başka bir item olabilirdi de. Maalesef onu vermedi. Pardon. Buraya ver kritiki. Ayaz'ı da buraya ver. Gel hocam. Can çalmayı sen al. yirmi dokuz para.
Blood is the price they pay.
Güzel. Güzel.
Do you know what loneliness is, Petra?
on sekiz para. Sat hocam. Kaç K can var sende? sekiz bin dört yüz, yedi bin dokuz yüz. sekiz bin dört yüz seksen. Aynen. Seni gireceğim. Ardından Hayabusa'ya gireceğim. Seni üçlemem lazım. Seni burada oynayalım. Şöyle bir başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. İki tane, üç, üç tane üç level var burada. Yalnız şeye vurmamız lazım ya. Vitale. Güzel. Ruby taşır orayı. Güzel. Pasifi de var. Ekstra can çalması da çok iyi şu an.
My spear knows no equal!
Eline sağlık.
One more round. Out of sheath, off the leash.
Güzel.
Uh-oh. I'm running out. Who else other than me?
üç oldu. Çok tatlı oldu. O zaman hocam kriti buraya ver. Ayaz sende kalsın. yedi bin can var. Mecbur seni gireceğim. <clears throat> Burayı iki level yapacağız. Bunu gireceğiz. Angel çıkacağız. Ama Angel çıkarsak da bu sefer Elementalist gidiyor. O kadar da olur. Artı bir yakalayamayacağım için canım da çok. Ama dur ya, değerlendireceğim her türlü ihtimali. Oyun gidişatına göre bakacağım hepsine. Ruby üç level yapsaydım çok güzel olacaktı da Ruby gelmiyor. Ne yaptın hocam? Güzel. Artı mistik artı Ruby. Senin de eline sağlık.
One more round.
Uranus, let us commence.
Tutalım ya. Şimdi bu ne yaptı? Bak. Bu ne yaptı? Elementalist bak Gord. Bu, bu çok sıkıntı bizim için.
Never.
Marki var ya.
Abi level alıyorum ya. Hiç uğraşamam. Direkt altıya çıkarım. Kim ne derse desin. Bunu burada oyna. Bunu burada oyna. Şu an max gibi ya. Çok C C yedim ya. Ciddi olamazsın.
Ah. The scales have tipped. Our victories will be limitless.
Biz neyi kötü oynadık ya? Bunu kacadan çıkacağız abi, dur sen. Ben burayı nasıl verdim?
I hope they won't be too surprised when seeing me like this.
Hmm. Artı bir kalmaz değil mi? Kaldı ya. Enteresan. Benim işime gelir valla. Orayı nasıl biz kötü oynadık? Nasıl kötü oynadık? Ver can çalmayı. Ayaz'ı buraya ver. Sat.
Open your mind.
Ver orada. Valla bütün eklentileri açtım ya sonuna kadar. Değerlendirdim yani. Sadece üç level yapamıyorum. Çok erken eridi ya. Neyse beni de arkaya sarktı ama. Dur bakalım. Hocam çok güçlü hala. Güzel. Bir çıkarsam seni var ya kafam rahat edecek.
I must not go too far away from the others.
Ay arkadaş üç canı kaldı ya. Seni üçleyemiyorum.
Don't go away! Our game isn't over!
Ver. Bunu da aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sinerji açık abi. Bir level daha gitmek bana mantıksız geliyor. Üçlemem lazım bir şeyleri. Maalesef gelmiyor yani. Ayaz oraya verdim.
İyi bari ya. Selena acayip damage vuruyor.
Who else other than me?
Mark çıkmadı değil mi?
Don't move, don't move.
Tutalım.
I'm aiming my spears at you.
Mark sıkıntı bize. Ne tutabiliriz? Layla. Feni. Layla tut.
Target in sight.
Bu da güzel.
Benevolence is harder than any armor.
Seni zaten yapamam. Abicim. Kritik var ya, kritik. Kritiği ne yapıyorsun? Buraya veriyorsun. Benedetta'ya da Atlantis veriyorsun. Oyna bakalım şimdi. Üçleyemedik ya, gelmiyor. Bunu zaten bloklamak için aldım.
Want to know my age?
Hmm. Kalkan. Bir Atlantis daha. Onu da buraya ver.
I love your feel.
Feni tut.
Where I go, the dawn follows.
Kaja verdim. Feni tutamıyoruz maalesef.
Open your mind.
Ne yapıyoruz? Mark ne yaptın hocam? Sen ne yaptın? Direkt arkaya atlamamız lazım. Hocam Gord ne yapıyor ya? Böyle bir hasar yok ya. İnan yok. C C lazım. O zaman Gord oynamamızın bir mantığı yok. C C lazımsa çık hocam Gord'u.
We are the shield of the people.
Bizim direkt ona hasar vurmamız lazım. Dur.
We are the shield of the people.
Şöyle. <clears throat> Temmuz üç lazım. Burayı da mı veriyorum? Abi burayı bari verme ya.
Life is too short not to dance.
Yok abi. Elementalist'i geçemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Kaja. Kaja demişim. Ver can çalmayı. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Temmuz taşır mı acaba? Hocam Lunox nasıl bir hasar vuruyorsun sen ya?
The scales are not in your favor.
Hasat seninle kaldık. Seni yeneceğim ama nasıl yeneceğim onu düşünüyorum. Vallahi onu düşünüyorum. Ver abi şunu ya. Ver bakayım. Ayaz. Ayaz'ı buraya ver. Bunu buraya ver. Ayaz'ı buraya al. Güzel.
My blade goes where
Kritiği buraya ver. Tyrell'a da bunu ver. Burada oyna. Hadi bismillah. Ya direkt oturuyorum şeye ya, pasifine.
Waga.
Valla Temmuz taşıyacak diye ümit ediyorum.
Bir ulti daha at. Abi bu nasıl bir C C ya? Kafayı yiyeceğim. Nasıl bir C C bu? Louis'in vurduğu hasara bak ya. Abi benimle dalga mı geçiyorsun oyun? Aa, Grock da vermiyor. Helal olsun sana ya valla. Abicim. Güzel abicim. Burada tut. Onu burada oyna. Sen burada oyna. Ne yapacağım bilemedim ya. Çok yakın oyun ya. Acayip yakın abi.
The scales have tipped.
Lou'yu kesmem lazım. Vur abi Lou'yu. üç level. Sonunda ya. Bismillahirrahmanirrahim. İtemlere bak adamdaki ya. Kafayı yiyeceğim ya.
The scales have tipped.
Keseceğimi biliyorum da yerleri ayarlayamadım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Each win fortifies my resolve.
İyi günler. Güzel bir oyundu.